Merhabalar arkadaşlar. Bugün İzmir Bornova'daki Çiçekliköy'e geldik. Ee, burada mangal yakacağız. Ee, şu anda derenin oradayız. Böyle akan bir dere var buradan. Suyu biraz azalmış ama. Size bugün burayı tanıtacağız. Gezeceğiz. Belki ot da toplarız. Sarmaşık bulursak sarmaşık toplamayı düşünüyoruz. Ee, biz şu ileride oturuyoruz. Böyle kısa kısa videolar çekerek burayı tanıtabiliriz size bugün. Biz buraya bir kere daha geldik daha önce. Bu derede kurbağalar vardı. Daha doğrusu kurbağa yavruları vardı. Ee, şu an var mı Batu sence yavrular?
Büyümüşlerdir onlar.
Hadi gidip bakalım, belki vardır. Aşağı inelim. Burada böyle uzun bir köprü var. Oradan geçiyoruz şu anda. Ayrıca burada A T V'ye de binebiliyorsunuz. Bir daha gelirsek A T V videosu da çekeceğiz.
Sen ehliyetini de yeni aldın.
Kendime, evet, ehliyetimi yeni aldığım için A T V'ye binebilirim artık.
<laughs>
Çünkü binemiyordum. Kendime doğum günü hediyesi olarak A T V ödülü vereceğim. İlk önce dereye gidip kurbağalar yaşıyor mu diye bakalım.
Hadi bakalım. Baş.
Size böyle yeteneklerimin olduğunu da göstermiş miydim? <laughs> Neyse, Allah'tan yan taraf çok yüksek değil. O yüzden bir şey olmadı. Ve dereye doğru gidiyoruz hala. Bence şunların altında sarmaşık olabilir. Birazdan sarmaşık da bakalım. Ne dersin Batu?
Ben ottan anlamam.
Sarmaşık da kuşkonmazın e, yabani hali.
Fakir kuşkonmazı mı?
Evet, fakir kuşkonmazı. Kurbağa. Şu anda dereye geldik. Bakalım kurbağalar yaşıyor mu? <laughs> Yani mutlaka yaşıyorlardır ama yumurtlama dönemi miydi biz geldiğimizde bilmiyorum. Bir sürü siyah kurbağa vardı. Görüyor musun Batu şu anda kurbağa? Şuraya geçsek mi karşıya? Elimde de telefonum var ya düşerse.
Karşıya geçme.
Çok korkuyorum. Geçeyim bence. Belki kurbağa görürüz. Ama geçemiyorum. Ayaklarımda da şey var ya. Bence buraya geçebilirim.
Bence zorlamana hiç gerek yok.
Geçebilir miyim? Geçtim. Buradan da geçtim.
Evet, birazdan düşüşünü izleyeceksiniz.
Bence kurbağa bulacağız. Hani bu kurbağalara ne olmuş? Gerçekten yoklar. Görebiliyor musun?
Siyah siyah belli oluyorlardı zaten.
Hiç kurbağa yok. Acaba nesilleri mi tükendi?
Dere yalnız bayağı azalmış.
Evet. O kurbağaları çektiğimiz resimler duruyorsa onları ekleriz aslında. Çünkü bir, bir sürü...
Ah, bahsettiğin A T V'ler geliyor.
Aa evet, A T V'ler geliyor. Ben kendime geçeyim. Beni ezmesinler.
Buradan çıkacaklar büyük bir ihtimalle.
Bak biz de binelim daha sonra, çok güzel.
Suyun içinden bu şekilde geliyorlar arkadaşlar.
Kurbağalar varsa eziliriz. <laughs>
En son ne kadardı bunun ücreti?
Eğlenceli ama. Ee, saatliği iki yüz elli T L'ydi ama şimdi pahalanmıştır. Biz sorduğumuzda geçen seneydi galiba. Şimdi biraz da doğanın içine doğru ilerleyelim. Sarmaşık bulacağız demiştik. Sarmaşık aramaya gidiyoruz. Daha sonra biraz yorulduktan sonra mangal yakarız. Yavaş yavaş acıkmaya başladım ben zaten. Sen acıktın mı?
Ben daha çok acıkmadım da.
Peki mangalda ne var?
Davuk. <laughs>
<laughs> Hayır yani bir pirzola alamıyor muyuz?
Bizim milli... Aa bak kertenkele, kertenkele.
Hani ya küçücük orada gördüm.
Yakalayamayız ki onu. Gitti.
Bak gidiyor oradan.
Onu imkansız yakalamamız.
Geçen biz şeye gittiğimizde bu kalemun gördük.
Bu kemeyi yakalayabilirsin ki.
Yakaladık zaten. Evkoyuç'a gitmiştik. Bu kalemun vardı orada. Belki burada da denk geliriz. Belki kaplumbağa görürüz. Aa çiçekler burada bak, papatyalar varmış.
Bu ne?
Ormanın derinlik.
Tuvalet arkadaşlar. Doğayla iç içe.
Gerçekten <laughs> tuvalet.
Şöyle V I P.
Bayağı bildiğin tuvalet yapmışlar.
Dere. <laughs> Dere kenarında.
Özel. <laughs> Dere manzaralı. Belki burada sarmaşık bulabiliriz diye düşünüyorum.
Ben sana alayım ya kuşkonmaz.
Böyle çalılıkların arasında oluyor.
A T V'ler burada suya giriş yapıyor. Burada yıkıyorlar hatta A T V'leri.
Yok, yıkamıyorlar. Taşları kaldırıyorlar. Ne yıkasınlar? Şimdi.
<laughs> Motoru serinletiyorlar.
<laughs> İşte taş vardı, büyük bir taş, onu kaldırdılar.
E tamam, yanından geçsinler.
Demek ki geçmek istemedi. Onun tercihi. Şimdi ilerleyecekler ya da mola verdiler sanırım şu anda.
Devam edecek onlar.
Elini yıkıyor adam çayda. <laughs> Yani o çay ne kadar temiz olabilir ki? Geçen geldiğimde de adam oraya çocuğunu işetmişti.
Yani tuvalet pis bir şey değil. O su sabit olmadığı için.
Tuvalet pis bir şey değil mi? Sizce sidik pis bir şey, pis bir şey değil mi?
Sabit bir suya mı yapıyor?
Yani akan su da olsa pis bir şey. Hadi çek gidiyorlar.
Şurada bekliyorlardı. Tam da bizim hareket etmemizi beklediler. Gitmek için.
Bak suyun içinden gidiyor. Çok güzel. Eğlenceli bir şey. Keşke bizim de A T V'miz olsaydı. Belki çok zengin olursak ileride bana A T V alırsın.
Alsana bana bir tane.
<laughs>
Hareket etmeye başladılar.
Bence en eğlenceli bu dereden geçmektir.
O zaman bir dahaki videomuzda Çiçekliköy'e geldiğimizde bir A T V turu.
A T V. Hem benim doğum günüm geliyor. Doğum günü hediyesi olarak bana bir A T V turu.
Kendine hediye yapıyor.
Köprü biraz önce üzerinden geçtiğimiz köprü. Karşıdan gelmiştik biz. Ee, büyük bir ihtimalle çok eski bir köprü. Kaç senesine ait olduğunu bilmiyorum ama eski gözüküyor. Bayağıdır burada değil mi Batu?
Geçen geldiğimizde restorasyonu yapılmamıştı daha.
Yani restorasyonu yapılmamıştı. Bayağı e, eski bir dönemden kalma köprü olduğunu düşünüyoruz ama senesi yazmıyor. O yüzden onun hakkında bir bilgi veremiyoruz ne yazık ki. Şurada da bir tane yer yapmışlar bak.
Orası var mıydı?
Burası vardı. Büyük bir ihtimalle yeni kahvaltı salonlarından biri olacak burası.
Evet, kahvaltı salonu olabilir. Çünkü Çiçekliköy'de çok kahvaltı salonu var. Biz e, bir kere gelmiştik daha önce kahvaltıya buraya. Çok tepede bir yere çıkmıştık. <laughs> Kahvaltısı biraz pahalı ama. Şu anda bayağı bir yükselmiş.
iki yüz lira galiba şu an kişi başı arkadaşlar.
Şu an evet iki kişi için dört yüz belki beş yüz olmuş olabilir fiyat olarak. Bir de evet.
Köprü buradan daha çok belli oluyor arkadaşlar. Onu da göstereyim size.
Şuraları çok güzel. Kapı gibi olmuş değil mi? Taş köprü. Güzel bir köprü yapmışlar.
Buradan geçersin işte.
Ben biraz önce çamura girdiğim için ayağımı derede yıkayacağım. Yani bayağı bir çamur oldu ayağım. Çamura battım resmen. O yüzden dereye gireceğim. Derede ayak yıkama. Şurada mı yıkasam?
Çok beceriklidir kendileri. <laughs>
Dereden düşmeden karşıya geçeceğiz. Beni takip et bakalım. Gelmiyor musun?
Ben geleceğim. <laughs>
Arkadaşlar şimdi çıktık tekrardan dolaşmaya, sarmaşık bulmaya gidiyoruz. Umarım bulacağız. Biraz önce teyzenin elinde sarmaşık gördüm.
Sen bir düşme. <laughs>
Bulursam size göstereceğim sarmaşığın nasıl bir şey olduğunu. Genelde böyle çalıların, otlukların arasında oluyor. Bildiğiniz ormana dalmamız gerekiyor. O yüzden dalıyoruz. Böyle dikenli bir şeyin yanında oluyor. Dikenli bir ot var. Onun yanında çıkıyor. O teyze onları nereden bulmuş ya?
Git sor teyzeye.
Gitti ki teyze. Bir de o toplamış zaten onları yani artık. Biz bulamayız aynısını. Her yerde çöp var.
Evet, insanlarımız çok pis arkadaşlar. Yani şunları kaldırmak çok zor değil ama maalesef ki.
Ne diyorsun dış ses?
En son video bittiğinde bir temizlik yapalım.
Evet. Aslında mantıklı. Temizlenebilir. Aa bak kılıf var burada. Bir kılıf atmış. Güzel kılıf ha. Neler yapmışlar bunu bir de sert.
Kayboldunuz Burcu Hanım.
<laughs> Ormanın derinliklerine dalıyor.
Ama gerçekten yok. Niye yok? Bulamıyorum ya. Yok. Hani? Aa şey buldum bak, bunlar çok güzel oluyor. Hoppa. Bunlar, bunları kurutuyorlar. Acaba alıp kurutsam mı?
Ne işe yarar o?
Aa, çiçeklerin arasına koyuyorlar bundan. Kuru çiçekçilerde hep görüyorum ben. Ama alamıyorum. Bıçak var mı yanında?
Yok.
Nereden bulacağız?
Çakmak var.
Çakmak olmaz ki. Ya ben bunu şu an çok almak istemiştim ama. <laughs>
O zaman yazık oldu sana.
Aa çıkarttım bir tane. Kurudu.
Taşla vura vura yap.
<laughs>
Eski devirlerdeki gibi.
Taş devrinde miyiz? Allah'ım sana geliyorum. Tut bakayım şunu.
Bu mu aradığımız şey?
Hayır bu değil. <laughs> Bu bildiğin <laughs> Ama bunu kurutunca çok güzel gözüküyor. Çiçekçiler bunu çiçeklerin arasına koyuyorlar, görüyorum. O kökünden kopardım. Tut bakayım.
Sanki beni biraz kullanıyorsunuz gibime geldi ama.
Bunu tutar mısın?
<laughs>
<laughs> Bunlar güneşte sararıyor. Sararınca böyle nude, nude. Nude çiçekler yapıyorlar ya hani gelin çiçekleri. Onların arasında böyle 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 Pinterest'te aratabilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Hatta orada kurumuşları var. Bakın altta kurumuş var. Oha bir sürü var. Çok var. Aa arkada bildiğin orman var. Onlardan kurusu alsak ya bak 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 bir sürü var.
Şu sol taraftakileri diyor arkadaşlar.
Aynen kuruyunca bu renk oluyorlar işte. Ben bunu da koparacağım buradan. Bunlar ne kadar çok çıkmışlar böyle. Ama
Yine girdin oralara buralara, buldun sarmaşığı. Ar Derinliklerden geri mi döndün?
evet daha çok vardı.
Neler buldun göster bakayım.
Bunlardan daha çok vardı, toplayamadım. Bir de bir sürü sarmaşık buldum. Ama erkeğini bir türlü bulamadım. Bence biraz daha.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Şu bulduklarını ben nereye koydum hatırlamıyorum. Elimden bıraktım az önce. Ha burada.
<laughs> Çok sinirlenmiştim sana ama.
<laughs>
<laughs> Çünkü çok zor kopuyorlar. Ve bunu sarmaşıklarımızı topladık. Ne kadar az bulsak da bu kadar çıktı. Şöyle bir manzara bulduk. Çok güzel. Buradan dere eşliğinde, dere akarken burada ateşini yakıp vesaire yemeğini yiyebilirsin.
Obayı taşıyor muyuz buraya?
Yani Batu Ova'yı taşıyalım dedi. Sen karar ver.
Bakalım.
<laughs> Selamun aleyküm tekrardan. Biz hala dolaşıyoruz.
Aleykümselam.
Dere yanına geldik. Böyle bir dere var burada. Gel. Gel arkamdan.
Yalnız akarsu olmasına rağmen çok pis bu dere ya.
Harbiden çok pis ya. Bayağı kötü durumda.
Kesin bir şey akıtıyorlar buraya.
Yani kokuyor gibi değil mi ya? Bir böyle bir pis koku var böyle sanki.
Kokayi.
Çok kokar. Sanki lağım kokusu gibi. Burada biz, bize bir şey sokar mı acaba?
Yılan ısıracak bizi arkadaşlar.
Ya Amca da uyardı bizi ama dedi ormanın derinliklerine dalmayın dedi. Bir yılan bir şey sokabilir dedi.
Senin sarmaşıklarını o çaldı, haberin olsun.
Çaldı. Aa gene geldi. Hoş geldin. Sen bizi mi takip ediyorsun?
Bu bizim peşimizden ayrılmıyor arkadaşlar.
Sen bizim köpeğimiz mi oldun artık? Bizim köpeğimiz mi oldun? Nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Gel.
Ama doğa olarak çok güzel.
Güzel. Şu tarafa gidelim mi?
Hadi.
Hadi sen de gel. Gel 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 gel. Sen beni koru. Yılan gelirse ısıracaksın, tamam mı? Bak sana bu görevi verdim. Aa işte bunun yanında oluyorsan. Neredesin ya? Yok ki hiçbir şey. Selam. Pikniğimizi yaptık. Mangalımızı yaptık. Ee, ve artık dönüş yoluna doğru geçeceğiz. Çiçekliköy macerası bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.